Seni kendi ellerimle boğacağım Abbas. Gördüğün son göz benimki olacak.
Hızlı. Cemo!
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle dizimiz final yapmasın diyenler kanalımıza abone olmayı unutmasın. Kimsenin korkmasına gerek yok çünkü Azize ve kardeşleri kurtulacaktır. Devran olanları duyduğu gibi önce Cemo'yu sonra kızları kurtaracak. Azize ve kızların kurtulmasına sevinenler kanalımıza abone olarak kendilerini belli etsinler. Cemo ise kendilerini kurtardığı için artık Devran'a güvenmek zorunda kalır ve ormana gitmeyeceklerdir. Azize ise Devran'ın onu kurtardığını gördüğü gibi boynuna sarılır ve ağlamaya başlar ve bundan bir bölüm sonra Devran'ı sevdiğini söyler. Son bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.